Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz tahiyyat duası. Tahiyyat duası namazlarda ikinci ve son oturuşlarda okunur. Yani teşehhüd esnasında okunur. Namazlarda teşehhüd yapmak tahiyyat duasını okumayı ifade eder. Tahiyyat duası hakkında Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesinde Cenab-ı Allah'ı selamlaması ve Cenab-ı Allah'ın da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu selamlamasına mukabelede bulunması ve meleklerin de bu duruma şehadet etmesi olarak gelen bir rivayet vardır. Ettehiyyatü, selamlamalar, saygılar ve bu tür ifadelerin hepsi lillahi, Allah içindir. Ve salavatü, namazlar ve namazların nezdinde Cenab-ı Allah için yapılan tüm ibadetler ve tayyibat, tayyip olan, hoş olan, güzel olan her şey lillahi, sadece Allah içindir ve Allah için yapılır. Esselamu, selam, aleyke, senin üzerine olsun. Eyyühen nebiyyü, ey peygamber, ey nebi ve rahmetullahi, ve Allah'ın rahmeti yine senin üzerine olsun ve berekatuhu, onun bereketi, yani Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi senin üzerine olsun ey peygamber. Esselamu aleyna, selam bizim üzerimize olsun ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü, yine şahitlik ederim ki enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik ederim manasına gelir. Tahiyyat duasının okunuşu ise şu şekildedir. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat.
Ettehiyyâtu lillahi ve's-salavâtu ve't-tayyibat. Ettehiyyâtu lillahi ve's-salavâtu ve't-tayyibat. Ta harfinde nefesin bir miktar akması gerekir. Aksi halde dal harfiyle mahreç yakınlığından dolayı dal harfinin mahrecine kayabilir. Ette gibi okunması hatalıdır. Ettehiyya derken ya harfinde bulunan şeddenin mutlaka ifade edilmesi gerekir. Ettehiyyatu, ettehhi derken yine ha harfinde hems sıfatı bulunur. H harfinin telaffuz edilirken nefesin kuvvetle akması manasına gelir. Ettehiyyatu, ettehiyyatu. Ta ve h harflerinde hems sıfatı bulunur. Bu harfler hareke ile geldiğinde nefesin bir miktar devam etmesi gerekir. Ette, hi, ette, hi, ettehiyyatu. Ya harfi şedde ile okunurken sanki idgam ma'al gunne harfiymiş gibi okunmaması gerekir. Ettehiyyatu, ya'da bulunan şedde mutlaka ifade edilmelidir. Ettehiyyatu lillahi, lillahi derken lafzatullah'ın lamı makabli meksur yani esreli olduğu için ince okunur. Lillahi, lillahi ve salavatu derken sad harfinde hems sıfatı bulunur. Nefesin bol miktarda akması gerekir. Yine sad harfinde istila ve ıtbak sıfatları bulunur. İstila sad harfinin telaffuz edilirken dil kökünün yukarıya kalkması, ıtbak ise sad harfinin yine telaffuz edilirken dil ortasının yukarı damağa intibak etmesi, yani yukarı damağın şeklini alması anlamına gelir. Sad harfi kalın bir harftir. Ve sa, ve sa derken safir sıfatı bulunur. Safir sad harfinin telaffuz edilirken kuş sesi ıslık sesine benzeyen bir ses ile okunması anlamına gelir. Ve salavatü, Ve salavatu ve sa derken nefesin bol miktarda akması ve sad harfinin kalın bir harf olarak telaffuz edilmesi gerekir. Ve salavatu, yine lam harfi arada ince bir harf olarak okunmalıdır. Ve salavatu, yine vav harfinin de vatu şeklinde kalın okunması hatalıdır. Ve salavatu ve tayyibat ve tayyibat ve ta derken da harfinin de yine sad harfinde olduğu gibi kalın okunması gerekir. Da harfinde de yine istila ve ıtbak sıfatları bulunur. Ayrıca sad ve da harfleri telaffuz edilirken bu iki harfin de tefhim sıfatı ile okunması gerekir. Tefhim ağzın kalın ses ile dolması anlamına gelir. Ve salavatu ve tayyibat ve da derken da harfinin genize verilerek okunması hatalı bir okuyuş meydana getirir. Yani şu şekilde okunmaz. Ve dayyi ve dayyi diye şu şekilde okunmaz. Ba harfini telaffuz ederken dil ucunun üst damağa yapıştırılması gerekir. Ve tayyibat ve tayyibat derken ta harfi de yine şiddet sıfatı ile okunur. Esselamu derken sin harfinde safir yani keskin okunması, ayrıca hems sıfatı bulunur. Nefesin bol miktarda akıtılarak okunması gerekir. Esselamu, Esselamu, Esselamu aleyke, aleyke, aleyke eyyühen nebiyyü. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü. Yine ya harfinin şeddesine dikkat edilerek okunması gerekir. Ya harfinin mahreci dil ortasıdır. Eyyühen nebiyyü, eyyühen nebiyyü, eyyühen Nebiyyü. Nun şeddesi diğer şeddelere nazaran bir miktar fazla tutularak okunur. Eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi. Ve ra derken ra harfi kalın telaffuz edilir. Ve rahmetullahi ve rahmetullahi. Lafzatullah'ın makabli mazmum yani ötreli olduğu için lafzatullah'ın lamı tazim için kalın okunur. Yani Allah'ın azametini ifade etmek için kalın okunur. Ve rahmetullahi ve rahmetullahi. H harfinin sesinin parlak olması gerekir. H harfi boğazın ortasından çıkarılır. H harfinin mahreci halkın yani boğazın tam ortasıdır. Boğazın tam ortası sıkılarak kuvvetli bir nefes ile dışarıya atılır. Ve rahmetullahi. Lafzatullah'ın H harfi boğazın en alt kısmından çıkar. Ve rahmetullahi. Bu harfi sıkarak telaffuz etmek, yani H harfinin mahrecinden çıkarmak hatalıdır. Ve rahmetullahi ve rahmetullahi ve berekatuh ve berekatuh derken yine ra harfinin kalın bir harf olarak telaffuz edilmesi gerekir. Ve berekatuh. K, kaf harfinin mahreci, kaf harfinin mahrecinin hemen yanıdır. Kaf harfinin mahreci küçük dilin hemen yanındadır. Ve berekatuh. İnce bir harftir ve ince olarak okunması gerekir. Ve berekatuh. Ve berekatuh. Bere şeklinde okunması hatalıdır. Ta harfi yine dil ucundan telaffuz edilir. Ta harfinin yanında bulunan zamir ha'nın mutlaka ifade edilmesi gerekir. Ve berekatuh. Ve berekatuh. Esselamu aleyna. Sin harfinin keskin bir şekilde okunması gerekir. Esselamu, lamu, la. Lam harfi ince bir harftir. Mim harfinin ötresi çok kalın okunmaz. Esselamu, mü şeklinde incelterek okumak da hatalıdır. Esselamu, Esselamu aleyna.
Aleyna. Ayn harfinin mahreci boğazın tam ortasıdır. Aleyna. Esselamu aleyna. Ayn ve ha harfini birbirinden ayıran en önemli özellik, ayn harfi telaffuz edilirken ha harfinde olduğu gibi nefes devam etmez. Nefes ceryanı hapsolur. Yani cehir sıfatı bulunur. Aleyna na derken sadece bir med miktarı uzun okunur. Çok kalın okumak nun harfini hatalıdır. Nun harfinin yanında harfi met olarak gelen elif bulunduğunda nun harfi na şeklinde okunur. Türkçedeki nane kelimesindeki a sesi gibi. Aleyna, aleyna ve ala derken vav harfinde dudaklar sanki ü harfi yapacakmış gibi öne doğru uzatılır. Ve ala derken aynın boğazdan çıkarılması gerekir. Ve ala lam harfi ince bir a sesiyle okunmalıdır. Ve sadece bir med miktarı uzatılarak okunur. Ve ala ibadillahi salihin. Ve ala derken her iki ayn harfinin de boğazdan telaffuz edilmesi gerekir. Ve ala iba derken yine ba harfinin ince okunması gerekir. Ve ala ibadillahi. Lafzatullah'ın lamı makabli meksur olduğu için, yani esre ile geldiği için ince okunur. Ve ala ibadillahi. Yine çok yapılan hatalardan biri Allah lafzında bulunan H harfinin sanki H harfiymiş gibi telaffuz edilmesi maalesef yaygın hatalardan biridir. Ve ala ibadillahi salihin. Ve ala ibadillahi salihin. Burada da yine H harfini telaffuz ederken H'dan sonra met harfi olarak bulunan ya harfinde sesin genize verilmemesi gerekir. Ayn şeklinde okunması hatalıdır. Bunun sağlamasını burnumuzu kapatarak yapabiliriz. Şöyle izah edeyim. Ve ala ibadillahi salihin.
Bakın bu burna verilerek yapılan bir met harfi, ya harfi. Bu besmelede de çok yapılan bir hatadır. Lütfen buna dikkat edelim. Ve ala ibadillahis salihin derken sad harfi kalın, hi derken ha'nın boğazın ortasından ve yine ya harfinin genize verilmeden telaffuz edilmesi gerekir. Ve ala ibadillahis salihin. Nun harfinin de mutlaka belirtilmesi gerekir. Ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü. Şin harfinde rihvet sıfatı bulunur. Nefesin yumuşak bir şekilde akması gerekir. Ayrıca tefeşşi sıfatı, yani dil ortasının yukarı damağa yayılarak telaffuz edilmesi gerekir. Eşhedü, eşhedü, ella derken nun harfinin lam harfine idgam edilerek okunması gerekir mahreçlerindeki yakınlıktan dolayı. Eşhedü en la ilahe illallah derken lafzatullah'ın lamı yine tazim için kalın okunur. Allah'ın azametini ifade etmek için makabli meftuh yani üstün harekeli geldiği için lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Ve derken yine dudaklarımız Ü harfi okuyacakmış gibi öne doğru uzatılarak okunur. Ve eşhedü, yine şin harfinde tefeşşi ve rihvet sıfatları bulunur. Tefeşşi dil ortasının yukarıya doğru yayılması, rihvet ise şin harfinin yumuşak bir şekilde nefesin devam ettirilerek okunması anlamına gelir. Ve eşhedü, ve eşhedü. Rihvet ise şin harfinin cezimli olarak geldiğinde yumuşak olarak okunması anlamına gelir. Ve eşhedü, hedu derken yine boğazımızı sıkmadan ve eşhedü enne Muhammeden, enne nun harfi şedde ile geldiğinde bir miktar diğer şeddeli harflere nazaran fazla tutularak okunur. Muhammeden Muhammeden. Aynı şey mim harfi için de geçerlidir. Nun ve mim harfleri şedde ile geldiğinde bir miktar tutularak okunur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Ayın harfi boğazın ortasından telaffuz edilmelidir. Ab derken ba harfi galgale ile okunur. Yani ba harfinin mahreci sarsılarak okunur. Abduhu, abduhu derken dal ve ha harfleri ince bir ötre sesi ile okunması gerekir. Abduhu ve rasu. Ra derken ra'nın kalın okunması gerekir. Ve rasuluh. Ra harfi kalın olarak telaffuz edilmelidir. Su derken yine ince bir ötre sesi ile sin harfi okunmalıdır. Ve rasuluh. H harfi mutlaka kelime sonunda ifade edilmelidir. Ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.